Sevgili dostlar, şu an Karaköy Galata Köprüsü'nün altındaki meşhur o restoranlar, birhaneler, balık yediğimiz lokantalar, oradayım. Ufak ufak yürüyorum. Müthiş güzel bir atmosfer var. Evet. Müthiş. Özlemişim buraları son derece. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sizlere de göstermek istedim. Biraz çekim yapayım. İnsanlar artık güzel bir hava var ve insanlar artık pandeminin etkisinden çıkmışlar gibi. Evet, görüyorsunuz dostlar. Sevgili dostlar, görüyorsunuz. Çok güzel. Çok özel bir gün. Martıyı da çekmek istedim. Evet, çektim. Martımız da evet sudan nasibini aldı ve yükselmeye devam etti. Görüyorsunuz. Balık, balıkları çekiyorlar balıkçı kardeşlerimiz. Maşallah, bereketli bir gün. İnsanların balık serüveni, balık bereketi bol olsun. Resmen kartpostallık görüntüler. Ama işte kıymetini bilene kıymet bilmek gerekiyor. Kirletmemek gerekiyor. En güzel temizlik kirletmemek demişler ya. İşte öyle. Sevgili dostlar, bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kanala abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar efendim. Hoşça kalın, iyi günler.